Şehit Omza. Marş!
Viranşehir ilçesi Karakuzu bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları ile girilen silahlı çatışma sonucu şehit olan silah arkadaşımız Hoca Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda başladığı eğitimini başarıyla bitirerek 27 Temmuz 2015 tarihinde Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Viranşehir Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlığı emrine atanarak 4. Jandarma Komando Tim Komutanlığı emrinde
halkımız, emniyet güçlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz, jandarma personelimiz, öncelikle dün gece bir şehidimizi daha kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Viranşehir'de vatan savunması için kahramanca görev yaparken şehit düşen jandarma onbaşı Erdi Demirel kardeşimizin mekanı cennet olsun. Dinimizce en yüksek mertebe olan şehitlik makamına ulaşan jandarma uzman onbaşı Erdi Demirel'in ailesi artık bizim ailemizdir. Geride bıraktıkları 80 milyon insanımıza emanettir. Tüm şehit ailelerimiz için devlet olarak üzerimize düşeni yapmak bizim görevimizdir. Şehitlerimize olan maddi ve manevi borcumuzdur. Yüzyıllardır bu topraklarda ecdadımız düşmanlarımıza karşı kahramanca mücadele etti. Ülkemiz toprakları şehit kanlarıyla sulandı. Hiç kimse geri dönmeyi düşünmedi. Göğsünü bu vatan için siper etti. Vatan ve millet söz konusu olduğunda şehit olmaya hazır 80 milyon insan olduğunu 15 Temmuz'da bu millet tüm dünyaya gösterdi. Bugün de hain saldırılar karşısında kahramanca görev yapan güvenlik görevlilerimiz sayesinde ülkemizin güvenliği, halkımızın huzur ve rahatı sağlanmaktadır.
Bizim için en önemli olan şey zor günlerimizde birbirimize daha çok kenetlenmek, milli birlik ve beraberliğimize zarar vermeden dik duruşumuzu, birlik ve beraberliğimizi her daim sergilemektir. Şehitlerimizin bıraktığı mirasa sahip çıkmak bizlerin vatan borcudur. Jandarma Uzman Onbaşı Erdi Demirer kardeşimizin mekanı cennet olsun. Ailesine ve tüm silahlı kuvvetlerimize başı sağ olsun. Aynı zamanda bu vesileyle bugüne kadar geride bıraktığımız tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, ruhları şad olsun diyorum.
Ente mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına ve şu andaki şehidimizin huzurunda ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Dillerimizle Ya Rabbi yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Ya Rabbi. Makamını şehitlik makamı eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, acımız büyük, acımızı dindir Ya Rabbi. Arkadaşlarına, silah arkadaşlarına güç ver, kuvvet ver, irade ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri artık acılarla imtihan etme Ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Şu memleket...
Dikkat, sola bak.
Arabanın önünde.